Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle birlikte Beyza ile birlikte frappucino yapacağız. İki kişilik yapacağız. Hadi gelin geçelim. Şuraya gelir misin Beyza? İlk önce arkadaşlar ben yani şu kadar bir süt kullandım. Şimdi bunu içine döküyoruz. Sonra arkadaşlar içine buzlarımızı koyuyoruz. Şuna çıkart Beyza. O sırada ben de çikolata sosunu dökelim. Şöyle.
Nasıl çıkıyor?
Böyle bak şöyle Beyza. Şunu arkadaşlar şöyle yapıyoruz. Biraz güç istiyor. Sen bunları dök içine.
Tamam.
Ben de orada çikolata sosunu dökeyim. Koy koy içine. Hayır, elinle koy.
Elimle mi? Elim temiz bu arada.
Hı hı. Tamam.
Çık, çık, çık.
Evet arkadaşlar. Yavaş koyar mısın Beyza?
Benim elim yavaş olmuyor.
Ay. Arkadaşlar anam. Arkadaşlar şöyle sıkıyoruz.
Nisan abi çek.
Arkadaşlar bunu yaparken birazcık ses içerir. Haberiniz olsun çünkü bayağı ses olacak. Beyza koy sen buzların hepsini. Şöyle bak.
Tamam, koyuyorum kanka.
Öyle değil. Bak şöyle koyalım mı Beyza? Arkadaşlar. Arkadaşlar arada üstümüz süt müt oldu ama. Şimdi Beyza şunu kenara koy. Ben orada çikolata sosunu sıkmaya devam. Bence arkadaşlar bu kadar şey gerek. Ay sıkılmıyor. Heh. Öyle lazım olursa dur birazcık daha sıkalım.
Bence yeter.
Lazım olursa içine birazcık daha koyacağız. Tamam arkadaşlar bu kadar yeter. Şimdi şunu alıp şöyle ay arkadaşlar. Ay şeyi koymayı unuttuk ya arkadaşlar. Şunun kapağını koymayı unuttuk arkadaşlar. Bunu koyuyoruz ve ya takıldı. Arkadaşlar inşallah siz görüyorsunuzdur.
Evet.
Heh, tamam Beyza çek şimdi. Arkadaşlar bayağı ses içeriyor ama bayağı ses oluyor.
Evet arkadaşlar.
Haberiniz olsun. Şimdi ben size şöyle döndüreyim şunları. Biz. O kadar ses oluyor yani arkadaşlar. Biraz sesini kısabilirsiniz isterseniz videonun. Arkadaşlar ben şöyle içine bakayım, olmuş olabilir. Ama bence birazcık daha çikolata sosu gerekiyor arkadaşlar. Çünkü bunun full kahverengi olması gerekiyor. O yüzden bakın ben buna şöyle çikolata sosunu ilave ediyorum arkadaşlar.
Çok koydum bence.
Tamam arkadaşlar, bir de şöyle deneyelim. Ayrıca bu bir de böyle çok köpük oluyor. Deniyoruz. Evet arkadaşlar oldu. Gel Beyza bakalım. Arkadaşlar şunu şuradan çıkarmaya çalışıyorum. Çıkmıyor. Heh. Evet, motor kısmı oldu arkadaşlar.
Evet oldu.
Ay baya fazla olmuş ya. Arkadaşlar bu köpüğünden dolayı. Şimdi arkadaşlar ben bardak olarak Beyza şunu dolaba koyabilir misin?
Tabii ki de.
Şimdi arkadaşlar ben bardak olarak şu ikisini kullanacağım. Şu süt olan bardak. Şimdi arkadaşlar hazır mısınız? Dökmeye. Çünkü çok köpük olmuş arkadaşlar.
Mesela taşırdım taşırdım.
Köpük bu da bir de arkadaşlar bu köpük. Full köpük. Bir dakika arkadaşlar. Şuraya yapacağım. Arkadaşlar ben bunun köpüğü tarafından olmayanları dökeceğim içine. Bu köpük olması o kadar kötü bir şey ki arkadaşlar.
Neden?
Çünkü köpük yerine, frappucino yerine köpük içiyoruz. Arkadaşlar taşabilir birazcık. Çok koymayayım.
Oo, buzlara bak buzlara. Hani böyle çayı koyarsın ya oraya, o ses oldu.
Şöyle döktüm. Arkadaşlar Beyza ve korkmalarına şahitsiniz. Şöyle bitti. Şimdi arkadaşlar her yere döküldü. Döküldü. Şunu şu bezle şunları sileyim. Temiz bez ama arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar şu spreyimizi çalkalıyoruz. Çalkalıyoruz. Ve arkadaşlar
Öf. Çok iyi.
evet arkadaşlar. Kremayı da koyar mısın Beyza? Evet arkadaşlar şu bizim pasta süsümüz var. Siz başka süs de alabilirsiniz. Şöyle döküyorum üstüne. Beyza şunu dolaba koyar mısın? Evet arkadaşlar pipetlerimizi takıyoruz. Beyza gel bakalım, tadım aşamasına geldik.
Bekle.
Evet arkadaşlar şöyle göstereyim sizlere. Şöyle ikiniz de görüyorsunuz. Al bakalım Beyza.
Dökme.
Tadına bak bakalım. Ben bakıyorum arkadaşlar.
Şekersiz.
Evet arkadaşlar, Beyza birazcık şekersiz geldi ama bana bence çok güzel geldi. Evet Beyza. Sonuna geçiyoruz. Arkadaşlar bizimkiler böyle oldu. Evet arkadaşlar, kanalıma abone olup like atmayı ve bildirimleri açmayı yani unutmayın.
Ding dong.
Sizi seviyorum. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.